Uygun. Yani herkese tavsiye ederim. Ben de ilk defa geliyorum buraya. İlk defa alışverişimi de yaptım.
Alışverişinizi yaptık.
Bayağıca bir alışveriş yaptım ilk defa gelmeme rağmen. Herkese tavsiye ederim. Fiyatlar konusunda, müşteri hizmet konusunda çok çok memnun kaldım açıkçası. Çok dürüstüm bu konuda.
Evet, siz tanıyabilir miyiz?
Ben Ali Altınel.
Ali Bey, Endam'a alışverişe geldiniz.
Evet.
Nasıl buldunuz?
Çok güzel buldum. İstediğiniz her şeyi bulabilirsiniz burada.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uygun.
Tabii. Özellikle hanımlara hitap ediyor.
Evet. Erkekler için de var takım elbise, ayakkabı falan.
Ayrıca Endam Moda Evi'nden süper bir yenilik de sizleri bekliyor. Mağazadan alacağınız tüm ürünler için verilen terzilik hizmetleri Endam'dan, yani ücretsiz. Endam Moda Evi'nin bombaları bununla da bitmiyor. Hafta içi çalışan ve alışveriş için vakti olmayan bayanlara ve baylara tüm tatil günlerinde Endam'dan alışveriş fırsatı. Bunun için yapmanız gereken tek şey ise Alo Endam hattını aramak.
Sevgili izleyiciler, bir Avusturya Ekspres bölümümüzün daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yepyeni konu ve konuklarla yine aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Avusturya'nın en büyük marketlerinden Erciyes Süpermarket, Avusturya Ekspresi'ni sundu.
Göreve geldiği günden bu yana Baden-Württemberg bölgesindeki Türklerin gönlünde büyük bir yer kazanan Stuttgart Başkonsolosu Ümit Yardım, rezidansında vatandaşlarımıza bir veda yemeği verdi. Tahran Büyükelçiliğine atanan Yardım'ın veda yemeğine iş, sanat, spor, siyaset ve cemiyet dünyasından çok sayıda vatandaşımız, basın mensupları, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Ümit Yardım misafirlerini kapıda eşi Nur Yardım ile birlikte karşıladı.
Hoş geldiniz.
Yardım, Avrupa Ekspres'e yaptığı açıklamada 1,5 yıllık görev süresi boyunca bölgedeki Türklerle güçlü bir gönül bağı kurduğunu, insanlarımızın azimli ve çalışkan olmasından dolayı ise gurur duyduğunu belirtti.
Biz sizi çok sevdik. Stuttgart'ta Türkler çok sevdi. Hepimiz burada buruk bir vedayla aslında buradayız ama Tahran'a gidiyorsunuz. Çok güzel görev sizi orada bekliyor. Neler söyleyeceksiniz Ümit Bey? Önce buradaki Türklere.
Ben buradaki bütün arkadaşlara, bir arada şu anda olduğumuz veya olamadığımız bütün vatandaşlara enişten selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Burada yaklaşık 16,5 ay beraber olduk. Ben hepsini tanımaktan büyük bir gurur duydum. Hepsi en güzeline layıklar. Ben sizin kanalınız aracılığıyla hepsine o yaşamlarında, işlerinde, mesleklerinde, okullarında, nerede bulunuyorsa hepsine en güzel günleri diliyorum.
Tahran'da ilk gittiğinizde neler yapacaksınız?
Tabii ilk gittiğimde önce bir daha iyi tanımam lazım. İran aynı şekilde Türkiye için çok önemli bir ülke. Biz uzun yüzyıllar, asırlar boyunca komşuluk yaptık, iç içe bulunduk, benzeri kültürleri, medeniyetleri paylaştık. İran çok uzun yüzyıllara kadar uzanan köklü bir geçmiş olan bir ülke. Türkiye bakımından her yönden önemli. Dolayısıyla zannediyorum ilk yapacağım işlerden birisi İran toplumunu, kültürünü, sanatını, insanların düşüncesini daha iyi tanımaya çalışmak olacaktır.
Başkonsolos Yardım'ın veda yemeğinde Avrupa Ekspres mikrofonlarına konuşan davetliler de Yardım'ın Tahran Büyükelçiliğine atanmasından gurur duyduklarını ancak başarılı bir diplomatı kaybetmekten ise burukluk yaşadıklarını dile getirdi.
Yapmış olduğu hizmetler, göstermiş olduğu gayretler, özveriler bizi çok mutlu etti, memnun etti. Samimi yaklaşımı, birleştirici kişiliği, tavrı, bize yaklaşımı bizi çok son derece mutlu etti. Kendisine yeni görevinde başarılar diliyorum. Hayatında huzur, sağlık, sıhhat diliyorum.
Bugün çok güzel bir manevi değeri olan özellikle ama sanatınızla sergilediğiniz bir hediye verdiniz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz Ümit Bey?
Ümit Bey'i özellikle ben çok arayacağım. Çünkü 1,5 yıl bile olmayan kısa bir sürede o kadar çok işler yaptık ki birlikte projelerin bir bölümünde birlikte çalıştık. Hatta bir bölümü yarım bile kaldı diyebilirim. Çünkü gerçekten çok proje zengini bir başkonsolosumuz vardı.
Sayın Başkonsolosumuza, daha doğrusu Sayın Büyükelçimizle hakikaten 17 ay süren çok güzel, çok verimli bir mesai geçirdik. Beraber birçok işler yaptık onun öncülüğünde, onun yönlendirmesinde. Kendisi tabii dediğiniz gibi kişisel ayrılıklar dolayısıyla bu güzel mesainin sonrasında bir burukluk var muhakkak. Ama kendisinin çok şerefli, çok güzel, çok onurlu bir göreve atanmış olmasından dolayı kendisi adına bizler de çok memnun oluyoruz, çok seviniyoruz.
Ben Ümit Bey'e teşekkür etmekle başlamak istiyorum. Seçimlerde hep yanımızda oldu geçen sene. Gerçekten her konuda yanımızda oldu. Okuma projemize yardım etti. Hiç yardımlarını esirgemedi bize.
Ümit Bey, Stuttgart'a gelen ya toplumla kaynaşmaya çalışan sayılı başkonsoloslarından birisi. Kısa bir zaman içerisinde yani ben de en az kişisel olarak Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı olarak bende de büyük bir sempati yarattı.
Ümit Yardım, Pakistan, Rusya, Azerbaycan ve Portekiz gibi birçok ülkede görev yaptı. Stuttgart'a gelmeden önceki son görev yeri ise Gümülcine oldu. Stuttgart'ta 16 ay görev yapan Ümit Yardım'ın yerine Afganistan'da görev alan Türker Arı atandı.
Bütün gücümüzle çalışırsak göreceğiz ki ansızın dünyamızı bir sabah, biz dünyamızı gerçekten görmemişiz daha.
Almanya'daki göçmen kadınların sorunları Stuttgart Altes Feuerwehrhaus binasında düzenlenen bir toplantıda bir kez daha masaya yatırıldı. Grup Nar Sesleri ve Grup Komando Ödem'in sahne aldığı ve vatandaşlarımızın geniş katılım gösterdiği toplantıda Göçmen Kadınlar Birliği Başkanı Sidar Demirdöğen ve Stuttgart Yüksek Halk Okulu yetkililerinden Marta Aparicio konuşmacı olarak yer aldı.
Sahneye davet ediyorum.
Konuşmacılar Almanya'daki özellikle göçmen kadınların hem kadın hem de göçmen oldukları için iki kat daha fazla güçlükler ve haksızlıklarla mücadele etmek zorunda kaldıklarını belirtti.
8 Mart'ın önerilişinin 100. yılını kutladığımız şu günlerde Almanya'da emekçilerin ve elbette kadınların gündeminde çok önemli konular var.
Göçmen Kadınlar Birliği Başkanı Sidar Demirdöğen, 8 Mart'ın kadınlar için çok önemli bir gün olduğuna işaret etti.
Şimdi biz Göçmen Kadınlar Birliği olarak 2005 yılından kurulduğundan beri 23 şehirde birçok faaliyet sürdürüyoruz. 8 Mart'larımız bizim en büyük faaliyetlerimizden bir tane. Örneğin bugünlerde, yani geçen haftadan başlayarak bu haftaya kadar onlarca şehirde binlerce kadını bir araya getirebildik. Çünkü 8 Mart kadının günüdür. Yani bizlerin günüdür, annelerin günüdür, çalışan emekçi kadınların günüdür. Yüzyıllardan beri kendi hakları için, yani çalışma saatlerinin kısaltılması için, eşit işe eşit ücret için, kadınların eşit toplumda eşit bir şekilde katılabilmek için, politik hakları elde etmek için önemli bir gündür. 8 Mart bunun için duruyor.
Toplantıda Grup Nar Sesleri'nin konseri ve gençlerin sergilediği folklor oyunları da güne renk kattı. Avrupa Ekspres, Cash and Carry sisteminde bir dünya markası olan Metro'nun Stuttgart Genel Müdürü Erol Yıldızgörer'in müşterilere yönelik yaptığı ziyaret turlarını bu haftada izlemeye devam etti. Bu hafta Türk gastronomları ile buluşan Erol Yıldızgörer, kentin önde gelen iki Türk mekanı Troya ve Karizma restoranlarını ziyaret etti. Eberhardstraße 65 adresindeki Karizma'da işletme sahibi Salih Karatepe ve Hauptstädterstraße 61 adresindeki Troya'nın sahibi Hayri Karaman ile görüşen genç Türk iş adamı Yıldızgörer, Metro'dan istek ve dilekleri dinledi.
Karizma'nın sahibi Salih Karatepe, uzun yıllardan bu yana metrodan alışveriş yaptığını ve Erol Yıldız Görer başa geçtiğinden bu yana ise memnuniyetlerinin arttığını söyledi.
Stuttgart Genel Müdürü Erol Yıldız Görer'le birlikte yaptığımız müşteri ziyaretleri sürüyor ve bugün burada Karizma Restoran'tayız. Salih Karatepe bizi ağırlıyor. Önce Salih Bey'e soralım sorumuzu. Salih Bey, bugün Metro'yu ağırlıyorsunuz burada. Metro'nun şefini Erol Bey'i. Erol Bey'le çalışmalarınız nasıl geçiyor?
Erol Bey'le çalışmamız çok olumlu geçiyor. Erol Bey'le tanıştığımız günden beri metronun verdiği imkanları daha iyi değerlendirme fırsatını yakaladık. Onun faydasını da görüyoruz şu anda. Bize vermiş olduğu kondisyonların, bize sunmuş olduğu hizmet ötekilerden çok çok farklı. Öncekilere nazaran bizim kendi insanımızın olması hem bize gurur verdi hem de bize sağlamış olduğu olanaklar, bugüne kadar alamadığımız ortamları hazırlaması bizim hem kar yapmamızı sağladı hem de daha faydalı bir şekilde organize olduk.